Birinci Dünya Savaşı ile gelen ağır yenilginin ardından Mustafa Kemal kararını verdi. Vatanın selameti için önce bir meclis kurulmalıydı. O gün meclisin açılışına şahit olan gazeteci Enver Behnan Şapolyo gördüklerini şöyle anlatır. Bina henüz tamamlanmamıştı. Kiremitleri bile döşenmemişti. Ankaralılar kendi çatılarından kucak kucak kiremit taşıyarak çatıyı kapattılar. Daha sonra meşhur Hattat Hulusi Efendi'nin yazdığı "Hakimiyet milletindir" tabelası kürsünün arkasına asıldı. Evet, tüm zorluklara rağmen o gün hakimiyet milletindir dendi ve Mustafa Kemal bu önemli günü çocuklara armağan etti. Çünkü bugünün çocukları yarının aydın yetişkinleri olmaya devam ettikçe hakimiyet daima milletin olacaktı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.